Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni kanalımdan hepinize merhaba. Ben Selin Eda Bingül. Bugün sizlerle beraber neden yeni kanal, ben kimim? Kısa bir şekilde bunlardan bahsedeceğim. Sonrasında da tekrar yeni bir kanal neden açtım falan, neden yeni kanal, şimdi onları anlatacağım. Benim aslında YouTube'da 4 yıllık bir geçmişim var. Ama sizler, yani yeni gelen takipçilerim için, o 4 yıllık süreci bilmeyenler için ben tekrardan YouTube'a yeni başlamış bir kişi olarak kendimi tanıtacağım. Şimdi şöyle, benim Sevimli Ailem adında bir YouTube kanalım vardı. Yılbaşı gecesi ben 400 abone olmuştum YouTube kanalımda. Ve geçen şöyle bir 15-20 gün öncesinde de 459 abone ile YouTube kanalım YouTube tarafından askıya alındı. Kapatıldı gibi de bir şey yani aslında. Askıya alınması kapatıldı gibi bir şey ama neden hemen askıya alındığını söyleyeyim. Birisi benim YouTube kanalımı şikayet etmiş. Topluluk kurallarını ihlal ettiğime dair şikayet etmiş. Ve YouTube'da bunu değerlendirmek için YouTube kanalımı askıya aldı. Ondan sonra ben bir hafta 10 gün kadar video çekmedim. Ki belki hani açılır YouTube kanalım diye. Benim Ayak Gıdıklama Challenge adlı bir serim vardı. Ben bunu part 6'ya kadar devam ettirdim. Part 6'da zaten bir topluluk kuralı ihlali geldi. Ve ben bunu itiraz ettim. Dedim hani ben topluluk kurallarını ihlal ettiğini düşünmüyorum videomun dedim. Sonra YouTube ben bunu gönderdikten sonra, bu itirazımı gönderdikten sonra YouTube kanalımı askıya almış. Ondan sonra bana böyle bir mail geldi. Ondan sonra bir hafta 10 gün kadar bekledim, açılır mı belki diye, hani bir ihtimal diye. Bekledim bekledim, YouTube kanalım açılmayınca mecburen yeni bir kanal açmak zorunda kaldım. Yani aslında 4 yıllık emeğim çöpe gitti diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Bir sürü çok eğlenceli videolarım vardı fakat maalesef ki hepsi gitti. Tekrardan yeni bir başlangıç yapacağız. Bu oldukça benim için de sizler için de çok çok zor olacak. Oradaki güzel yorumlarım, güzel mesajlarınız, yani bin bir türlü içerikli çok güzel videolarım, hoşuma gittiği yani bir sürü şey. Kanalımı yeni oturtmuştum. Yani yeni oturtmuştum dediğim, hani yeni yeni böyle videolarım çok izlenmeye başlamıştı. Hani o evredeyken bir arkadaşımız kanalımı şikayet etti ve YouTube'da sağ olsun kapatma kararı aldı. Bu arada Sevimli Ailem kanalıydı biliyorsunuz ki az önce de söylediğim gibi. Adımı değiştirmedim ama değiştireceğim.
Adımı Selin Eda Bingül yapacağım. Yani YouTube kanalım bu, şu anda bu videoyu izlediğiniz kanalımı yakın bir sürede Selin Eda Bingül alarak çevireceğim. Neden böyle yapacaksınız diyenler için de şöyle, şu anda Sevimli Ailem kanalını Sevimli Ailem olarak yapmamın nedeni, eskiden beni takip eden insanlar YouTube'a Sevimli Ailem diye arattığında benim bu kanalıma da şu anda ulaşabilsinler diye. Yani bir ay kadar falan belki de böyle kalabilir. Ama sonrasında ben bunu değiştireceğim tabii ki. Selin Eda Bingül'e çevireceğim. Daha sonrasında şu anlık bu şekilde kalacak. Sizlerin de bu sırada tabii ki ben desteğini bekliyorum. Tabii ki videolarımız gitti. Hani tabii ki böyle bir onun yokluğunu yaşayacağız mecburen. Hepimiz, ben de siz de. Bu arada YouTube kanalımı hani şikayet eden arkadaş için de ne diyebilirim bilmiyorum. Yani 4 yıllık emeğimi boşa şey yaptı, boşa götürdü. Ben bir şey demeyeceğim kendisine. Allah'a havale ediyorum kendisini. Çünkü bir insanın 4 yıllık, hani bir yıl değil, bir ay değil, bir gün değil bu. 4 yıllık bir emek söz konusu. 4 yıllık emeği boşa çıkartmak, kendisi belki de bu duyguyu bilmez ama bunu yaşayan bilebilir diye düşünüyorum. Ya da hani gerçekten düşününce bir insan bence bunu idrak edebilir. Çünkü hani benden o kadar nefret ediyormuş ki demek ki şikayet etme gereği duymuş. Ki ben hani asla öyle bir takipçime ya da beni sevmeyen birisine de ben asla küfür eden, işte argo kullanan öyle bir insan değilimdir. Beni hani bilen bilir. Kanalımda argo, küfür işte çok fazla olmaz, hatta hiç olmaz. İçerikler konusunda diyeceksiniz, içerikleri değiştirecek misin diye çok soruyorsunuz. Hayır, içeriklerde hiçbir oynama yapmayacağım. İçeriklerim kışkırtma, challenge, vlog tarzında devam edecek. Aynı zamanda oyun videosu, ASMR tarzında da içerikler olacak. İçerikte hiçbir değişiklik olmayacak. Genelde sizlerin zaten istek üzerine yaptığım içerikler oluyor. Ya da kendim hani birkaç içerik bulabilirsem onları yapıyorum. Bunu da hani bu şekilde bahsedeyim. Genelde yani sizin istekleriniz üzerine yapıyorum videolarımı. Ama kendi hani bulduğum olursa da, çok hoşuma giden bir video olursa kendim çekip sizinle paylaşıyorum. Yorumlarınıza cevap veriyorum. Genelde sizlerle hep iletişim halinde olmaya çalışırım. 2-3 günde bir, en fazla 4 günde bir YouTube'a YouTube videosu paylaşırım.
Instagram hesabım Selin alt tire Eda alt tire Bingül, Bingul, pardon, çok yanlış söyledim. Pardon, pardon. Selin alt tire Eda alt tire Bingul. Bu videoda da hiç edit yapmayacağım. Bu videoyu sade bir şekilde paylaşacağım. Çünkü beni en sade şekilde, en normal şekilde görmenizi istiyorum şu anda. Bu videoda da hiç efekt, işte geçiş, hiçbir şey olmayacak bu yüzden. Beni <clears throat> bu şekilde tanımanız için. Selin alt tire Eda alt tire Bingul olarak Instagram'dan beni takip etmenizi isteyeceğim. Çünkü YouTube kanalımda 400 takipçiydim ve onların hepsi gitti. Şu anda da Instagram'da 400 küsür takipçim var. Ama yeni gelen takipçilerim için beni Instagram'dan kesinlikle takip etmenizi istiyorum. Instagram'da neredeyse her gün aktif olmaya çalışıyorum. Bu arada 8. sınıf LGS öğrencisiyim. Ders çalışma rutinleri, işte okul çıkış rutinleri, akşam rutinleri, sabah rutinleri hepsi gelecek. Rutinler, vloglar hepsi gelecek. Yani hiç merak etmeyin. Sizlere eğlendirebileceğimi düşünüyorum. Her zamanki gibi videolarımız aynı hızıyla devam edecek. Beni önceden tanıyanlar için de söylüyorum. Umarım hep birlikte yeni bir başlangıç, yeni, daha güzel adımlar diyorum. Yani başka bir şey diyemeyeceğim. Hani bir sürü kutlamalarımız vardı orada. Ben yılbaşı günü 400 abone olmuştum ve hani o da benim için çok güzel ve çok onurlandırıcı bir şeydi. Maalesef işte yani şartlar gereği bunlar olmadı. Yani olmadı dediğim hani 400'den devam edemedik. Demek ki 2022 bize YouTube kanalı açısından hoş gelmedi, iyi gelmedi. Olsun, belki yeni kanalımız, yani bu kanalımız 2022 bize bunu diyordur. Yeni kanal aç demiştir belki de. Yeni kanalda daha iyi ilerleyeceğimizi söylüyordur belki de. Ben moralimi hiçbir zaman bozmadım. Bozmayacağım. Birkaç gün sadece şey yapmıştım. Hani çok çok üzülmüştüm ama dedim ki belki yeni bir başlangıçtır. SBFC'nin gücü her zaman burada devam edecek. Hiçbir zaman da gücümüz bitmiyor. Her zaman sonsuza dek sizinle beraber ilerleyeceğim. İnşallah soru cevap videosu da yakında yapacağım. Merak etmeyin. Bu kendimi tanıtma videosuydu. Hani sizlerden merak edilenleri cevapladım. 15 tatilde aslında neredeyse her gün video atma isteğim vardı. Ama 15 tatil geçti biliyorsunuz ki.
Yapacak bir şey yok. Demek ki 15 tatilde video yayınlamak da kısmetimizde değilmiş. Ne yapalım, biz de bundan sonrakilerde daha güzel, daha kaliteli içeriklerimizle devam ederiz diyorum. Umarım beni yeni tanıyanlar için sevmişsinizdir. Eskiden beri beni takip eden arkadaşlarım için de desteklerinizi hala bekliyor olacağım. Yeni gelen takipçilerim için de hoş geldiniz diyorum. Sizlerin de destekleriyle inşallah 400'e hızlı bir şekilde ulaşamasak da en azından şöyle bir bu yıl içinde bir 100 abone, en azından 100-150 olsak bile bu bana yeter. Bu 2022'de bile öyle söyleyeyim. Ben yani hedefim benim 500'dü. Hani bu yıl benim 500 takip, yani 500 aboneydi. Ama demek ki öyle bir şey olmadı. Kısmetimizde yokmuş. Kader kısmet gibi bir şey oldu yani bu işler. O yüzden ben bu yıl bu kanalımızda hep beraber 100'ü geçmek istiyorum. Yani ilk hedefim küçük olsun istiyorum. Şu anda 20 abonemiz var. Sıfırdan başladık tabii ki. İlk başta 100 diyorum. 100'ü hedefliyorum. Sonrasında 150, 200, 300, 400, 500 yaparız diye umuyorum inşallah. O zaman daha fazla lafı uzatmayacağım. Bugünlük, yani şu anlık videomuz bu kadardı. Umarım kendimizi toparlarız diyorum. Ben toparladım. Takipçilerim sizler olarak, ailem sizler olarak, SBFC olarak sizleri de güçlendirmeye her zaman devam edeceğim. Her zaman buradayım, gitmedim. Hep birlikte çok çok daha iyiye gideceğiz. Kanalımızın kapanması bizim video çekmeyeceğimiz, sizlerle beraber eski dostluğumuzun kalmayacağı anlamına gelmez. Her zaman birlikteyiz. Çakın çakın çakın. Evet, bundan sonra çok daha güzel içeriklerle buradayım. Sizleri de bekliyorum. Desteğinizi de esirgemenizi istemiyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olun, videoya like atın demek istemiyorum. Beni sevdiyseniz, samimiyetime eğer güvendiyseniz takip ederseniz sevinirim. Yeni işte gelen arkadaşlar için bunu diyorum. Eskiler için de benim videolarımı hala sevmeyi düşünüyorsanız diyorum. Eğer konuşamıyorum da ne diyeceğimi bilmiyorum çünkü. Yani beni sevip bana güveniyorsanız kanalıma tekrardan sizi aileme destek olmanızı istiyorum sadece. Bunu söyleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.